Marvel'ın Thor 5 filmi hakkında konuştuğumuz videodan hemen sonra Eternals'ın geri döneceği yapım sonunda onaylandı. Eternals'ı tekrar göreceğimiz film Thor'un 5. filmi olacak. Marvel'ın Omnipotent City'yi gösterdiği ilk film Thor Love and Thunder olmuştu. Bu filmde tanrıları görmüş olsak da küçük boyutlara sahip olan göksel varlıklar da yer alıyordu. Bu bahsettiğimiz göksel varlıklar Arishem ve diğerleri kadar büyük değillerdi. Zaten galaksiler yaratabilecek kadar güçlü olan göksel varlıkların Zeus'a biat etmesini beklemek gerçekten saçmalık olurdu. MCU'da zaman zaman küçük göksel varlıkları göstermişlerdi. Mesela Guardians of the Galaxy filminde Ison the Surger güç taşını kullanıp bir gezegeni yok ederken gösterilmişti. Eternals filminde gördüğümüz herhangi bir göksel varlık sadece gözünü kırpsa bile bir gezegeni atomlarına kadar parçalayabilir. Dolayısıyla günümüzde yaşayan bazı göksel varlıkların diğerleri kadar kudretli olmadıklarını bilmekte fayda var. Belki bu göksel varlıklar da zamanında çok büyük güçlere sahiplerdi. Ancak içlerindeki kozmik enerji tükenmeye başladığında küçülmüş ve bu hale bürünmüş olabilirler. Sonuçta göksel varlıklara enerji veren şey büyüdükleri süre içerisinde canlı hayatın zekasıydı. Ve bu enerji elbet bir gün tükenecekti. Mesela yine What If serisinin 3. sezon fragmanında Agatha Harkness'ın bir Celestial'ın güçlerini çaldığını göstermişlerdi. Demek ki göksel varlıkların güçleri de sınırlı ve bu yüzden kendi işlerini yaptırabilmek için Eternals'ı kullanmak zorundalar. Ayrıca burada ufak bir ara vererek bu bilgilere daha hızlı ulaşabilmeniz için Instagram yayın kanalıma gelebileceğinizi söylemek istiyorum dostlar. Mesela Fantastic Dörtlü filminin çekimleri sona ererken Robert Downey Jr.'ı gizleyerek sete götürdükleri bir fotoğraf sızdırıldı. Bunları YouTube'da paylaştığımız anda direkt olarak telif yiyoruz ama Instagram'da yayınlandığı için sizlere gösterebiliyorum. Yorumlarda Instagram hesabımı sabitledim ve hepinizi yayın kanalıma bekliyorum. Çünkü ilerleyen zamanlarda çekimleri yapılacak olan filmlerden daha fazla şeyler paylaşılacak ve videolara zamanı olmayanlar için mükemmel bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Videoya devam edecek olursak, peki Eternals ve Thor ne alaka diyecekler de illaki olacaktır. 2021 yılında Eternals filmi ilk vizyona girdiğinde sizlere Thor ve Eternals kapışsa kim kazanır videosu hazırlamıştım. Hatta videoda Thor ve Eternals'ın ileride bir gün karşılaşacağından bahsettim. Ancak Thor ve Eternals'ın karşılaşmasının sebebi sadece Thor değildi. Tanrılar ve Eternals arasında bir savaş başlaması gerekiyordu. Biliyorsunuz ki Arishem tarafından yaratılan milyonlarca Eternal var. Eternals filminde biz sadece dünyaya gönderilen karakterleri izlemiştik. Ancak Arishem, Sersi'ye diğer Eternal'ları da göstermişti. Canlı ve zeki yaşamın olduğu her gezegende en azından bir grup Eternal bulunması gerekiyordu. Thor'un 5. filminin senaryosuna göre aslında hikaye şöyle başlayacak. Şu anda Tanrıların Kralı Zeus ve Avengers'ın lideri Thor arasında bir çatışma var. Filmin bir noktasına kadar Herkül ve Thor başa baş şekilde savaşacaklar ancak bir noktadan sonra tanrıların birliği ve dirliği için bir araya gelmek zorunda olduklarını düşünecekler.
Eternals tarafından saldırıya uğrayan tanrılar Thor ve ekibinin yardımı sayesinde Eternal'lara karşı savaşacaklardı. Eternals'ı kimin göndereceğini bilmiyoruz ancak Arishem tarafından yollanmış olma ihtimalleri gerçekten çok yüksek. Çünkü aforoz edilmiş olan tanrılar yani Celestial'lar şu anda Zeus'un yanında konaklıyorlar. Ve Celestials çizgi romanlarda da tanrılara karşı düşmanlık yapıyordu. Yani Celestial ve Zeus krallığındaki tanrılar arasında her zaman bir çatışma yaşandığını belirtmekte fayda var. Eternals filmi ilk duyurulduğunda konsept tasarımlarına bakarsanız göksel varlıkların dünyaya geldiklerini ve tanrılara karşı çıktıklarını göstereceklerdi. Tabii o dönemlerde tanrılar şu anki gibi lay lay lom şekilde yaşamıyorlardı. Dünyanın çıkarlarını düşünüyor ve insanlara gerçekten hizmet ediyorlardı. Bu nedenle göksel varlıkların istilasına karşı tanrıların dünyayı koruması gerekiyordu. Ancak filmi fazla uzatmak istemedikleri ve tanrılara sahneler vermedikleri için bu sahneler filme eklenmedi. Evrende kendisine tanrı diyen o kadar çok sayıda varlık var ki hangisi gerçek hangisi sahte ayırt etmek gerçekten çok zor görünüyor. Ancak dünya gezegenini oluşturan gerçekten de göksel varlıklardı. Çünkü göksel varlıklar güneş sistemlerini dizayn ederken yaşama elverişli olan dünyaları da yaratıyorlardı. Ancak Zeus ve onun seviyesindeki tanrılar bu yaşam formlarını koruyabilmek için Celestials'ı karşısına aldı. Yani insanların kabul ettiği tanrılar Zeus ve yanındakiler olsa da aslında gerçek tanrılar göksel varlıklardı. Filmde nasıl bir olay yaşanacak da Arishem Eternals'ı yollayacak bunu henüz bilmiyorum. Belki de Arishem ve diğer Celestial'lar artık tanrılardan kurtulmak istemiş olabilir ve elindeki tüm Eternal'ları tanrılarla savaşması için görevlendirir. Şu anda Thor sadece dünyayı değil aynı zamanda tüm galaksiyi koruyan bir karaktere dönüşmüş durumda. Yani yaşamın ve gelişmiş uzaylıların olduğu gezegenlerde kahramanlık yapmaya çalışıyordu. Bu nedenle Thor belki de Celestials'ın işine burnunu sokacak ve sonucunda Arishem tanrılardan tamamen kurtulmak isteyecek olabilir. Tanrıların kendi aralarında savaşmayı bırakıp Eternals ve Celestials'a savaşacağı büyük bir film olması için bu hikayeyi işleyecekler. Zaten güncel durumda Eternals ve Celestials gibi karakterler bir köşeye itilmiş durumda. Yani hangi filmlerde geri döneceklerini ve neler yapacaklarını kimse bilmiyor. Ancak Thor filmleri artık tüm galaksiyi ilgilendiren sorunları ele almaya başladı. Özellikle 4. filmde ortaya çıkan karakterlere ve heykellere bakarsanız burada direkt olarak göksel varlıkların lideri olan The One Above All'u görebilirsiniz. Göksel varlıklar sadece galaksideki yaşam için değil aynı zamanda dünya için de son derece büyük bir tehlike olduklarını bizlere göstermişlerdi. Tiamut'un dışarı çıkması eğer Eternals tarafından engellenmemiş olsaydı hem yeni Asgard'ı hem de tüm dünyadaki yaşamı yok edecekti. Bu durumda Thor ve diğer tanrıların şöyle oturup bir düşünmesi lazım. Burada görmüş olduğumuz her bir tanrı kendi medeniyetinde bir lider olarak kabul ediliyordu. Ve kulları yani onlara inanan insanlar ölecek olurlarsa hiçbir değerleri kalmayacak. Yani ileride bir gün zaten tanrılar ve göksel varlıklar arasında bir savaş yaşanması gerekiyordu. Evrenin doğal ilerleyişi bile olsa Thor hem kendi medeniyetinin hem de dünyanın bu şekilde yok olmasına asla izin vermezdi. Bu hikayeyi Thor'un 5. filminde işleyecekleri için bir noktada ateşkes yaşanacağını ve günün sonunda tanrıların kralı olarak Thor'u göreceğimizi çok iyi biliyoruz. Ancak hikayeyi nasıl bağlayacakları hakkında teori üretmekten fazlasını maalesef ki yapamayız. Geçmişte tanrılar ve Celestials arasındaki ilk karşılaşmayı görebilseydik işte o zaman gerçekten çok iyi olurdu.
Çünkü Odin ve Zeus'un tanışması aslında bu saldırı sırasında başlayacaktı. Odin ve Zeus'u ilk defa yan yana savaşırken görecektik. Tıpkı Snyder Cut filminde tüm dünya tanrıları ve kahramanlarının Darkseid'e karşı savaştığı sahne gibi bir şey olacaktı. Ama işin daha da ilginç olan tarafı ne biliyor musunuz? Eternals yaratıldıktan sonra Odin ya da Thor gibi karakterler onların göksel varlıklara hizmet ettiklerini bilmiyorlardı. Eternals dünyaya insanları korumak için gönderildiğinden Odin ve Thor geçmişten bu yana onlarla ittifak kurmuşlardı. Mesela buz devleri dünyaya saldırdığında Eternals'ın da Odin'e yardım ettiği açıklanmıştı. Zaten Eternal'lar bile aslında dünyanın içinde bir göksel varlığın büyüdüğünü bilmiyorlardı. Eternal'ların hiçbir şey bilmemelerinin sebebi de tam olarak buydu. Çünkü eğer gerçeği bilirlerse insanları korumazlar ve diğer tanrılar bu durumu öğrendiğinde her şey mahvolurdu. Thor'un 5. filminin MCU için çok büyük dönüm noktaları olacağını sadece bu detay bile bizlere göstermiş oldu dostlar. Yani sanıldığı gibi sadece tanrılar ve Thor arasında bir savaş görmeyeceğimizi bilmenizi isterim. Zaten Eternals'ın Thor ya da diğer tanrılar karşısında pek de bir şansı yok. Eternals'ın en güçlü üyesi mutant hale gelmiş olan Thanos bile olsa onun da Thor tarafından defalarca kez kesilip biçildiğini biliyoruz. Eternals çok büyük bir tehdit değil, sadece piyon olacak ancak Celestial'lar da işin içine girerlerse Ultra Mega Big CGI fight izleyebileceğimizi söylemek isterim. Zaten Thor'un 4. filminde bile Jane ve Galactus'u savaştırmayı planlayan Marvel'ın göksel varlıklar ve tanrıları savaştırmasını beklemek çok da saçma olmazdı. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.